Bugün sizlere Alman borsası hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Alman borsası merkezi Almanya'nın Frankfurt şehrinde bulunan bir anonim şirkettir. Alman borsası D A X endeksinde yer alır. Ağırlık noktası olarak değişik ticari platformlardan oluşan şirketler, çok üyelikli networklardan oluşan şirketler ve yerleşme sistemlerini baz alır. iki bin on beş piyasa değeri açısından dünyanın en büyük onuncu borsasıdır. Alman borsasının iki bin on beş yılı piyasa değeri bir nokta yedi yüz altmış iki trilyon dolardır. bin dokuz yüz doksan yılında merkezi Almanya'nın Frankfurt kentinde ticari faaliyetlerine başlayan Alman borsası bin dokuz yüz doksan iki yılında Frankfurt'ta kuruldu. Bu dev kuruluşa yeni borsa adı verildi. Bu yeni borsanın ağırlık noktası olarak emlak ve bankacılık hisse senetleri üzerinde karar kılındı. iki bin sekiz yılında vergiden tasarruf etmek amacıyla daha sonra anonim şirketinin merkezi yine Frankfurt'ta taşındı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.